Evet YouTube ailem, bugün Ahmet Akif kardeşimizle yan yanayız. Arkadaşımız nereden geldi? Issızca'da yamaç paraşütü yaptı. Büyük ihtimalle videonun yan tarafında onu biz seyrediyor olacağız ama arkadaşlar bugün ne yaptık? Bir sürü proje işlerine başladık. Bu proje işlerinden sizlere birkaç tane kesit sunacağım. Umarım arkadaşlar beğenirsiniz. Çünkü sabahın köründen beri. Yok ya, sabahın körü dediğimde arkadaşım bir rahatsız olmuştu. Sabah, sabahın nuru diyelim. E sonuçta kimseyi kırmaya gerek yok. Bir kelime yüzünden. Hemen arkadaşlar proje olarak neler yapmaya başladık onları size göstereyim. Ardından direkt olarak Budapeştelerin yanına gidelim. Çünkü dün bana yaramazlık yaptılar. Ben de onlara ödül mamasını tekrar vermek üzere sevindireceğim. Ödül mamasını bizim Ahmet Arif mi versin? Hadi hep birlikte.
Ahmet Akif.
Ahmet Akif pardon. Pardon kardeş. Yaşlı bak.
Estağfirullah.
Of süper. Neyse hadi hep birlikte gidelim. Çeyrek porsiyon Ahmet Akif'le birlikte gidelim. Şöyle arkadaşlar sen önden buyur. Bugün misafirimiz Ahmet Akif'ti. Projemizin birincisi bu. Gel bakayım, gel gel. Arkadaşlar bu ne diyeceksiniz? Şu benim e, sürekli kaza yağı var diye başaramadığım sürmeyi. Bunu söktük arkadaşlar. Bunun yan tarafına bir tane tambur, tambur koyduktan sonra üzerine de bir tane Honda G X yüz yirmi aldım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Onu buna bağlayacağım. Nasıl bir şey yapacağız? Onu daha önceden Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Değil mi kardeşim?
Evet.
Aynen katılıyorum. Bu arada yamaç paraşütü yaparken ne hissettin?
Çok heyecanlıydım.
Bir daha yapmayı düşünüyor musun?
Evet. Diğeri de Adana'ydı. Herhalde birisinin tarlasına ineceğiz.
Yok canım, aşağı ineceğiz işte.
Oo, bir daha denemek isterim.
Ellerini şuradan al.
Uçuyorum. Uhu.
O zaman
Ee, iki üç Kasım.
arkadaşlar duydunuz. Bizim
İsteyen gidebilir.
İnşallah biz de oraya gideceğiz. Ahmet Akif'i seyredeceğiz. Bakın arkadaşlar dediğim gibi bizim zaten arkadaki sistem bu. Bizim Başak on iki için elimizdeki imkanları değerlendirmemiz gerekiyor. Şöyle bir ölçü alalım. Aklımızda bulunsun. Bu traktörün arka tarafına dediğim gibi kaç santim şu an belki de görmekte zorluk çekiyorum ama bir şöyle yapalım. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi ölçümüz bu. Bu bunun kadar büyük bir merdane yapacağız. Bu merdaneyi şöyle bir de geniş açı alalım. Acaba oluyor mu? Evet. Merdaneyi bu arka tarafa bağlayacağız. Kuyruk mili olmadığı için arkadaşlar bunun üzerine bir motor sistemi yapacağız. Of, biraz ağır ama artık bir şekilde halledeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar yandaki kaldıraç koluyla biz ot parçalama makinesi yapacağız. Çünkü rotovatörümüz yok. Rotovatör sistemi hem pahalı hem de bizim kuyruk milimiz olmadığı için maalesef Kendi el yapımımızla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Eğer bu sistemi ön tarafa koyacaksak buradan alıp ön tarafa koy-, e, öndeki ağırlığa koymamız gerekiyor. Ama e, arkadan sürüklemek daha kolay diye düşünüyorum. Çok güçlü bıçaklar yapmamız lazım. E, buna benzeyen Rus yapımı ya da Hint yapımı ya da diğer ülkelerin e, bazılarında yapmışlar bunları. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Biz de buna benzeyen bir şey yapmamız gerekiyor. Yani dünyada bir ilk, Türkiye'de bir ilk, şurada burada bir ilk demeye hiç gerek yok. Zaten çoğu arkadaş bundan fazlasıyla yararlanmıştır. Neyse dostlar, hemen biz gidelim şu hayvanları yemlemeye. Şurada bir tilki tuzağımız vardı. Tilki tuzağımızı yeniden revize edeceğiz. Bunları da söktük. Hemen hep birlikte gidelim şöyle. Ee, bu çapa motoruyla ilgili biraz beni aştı. Yani teknik bilgim o kadar yok. Gördüğünüz gibi egzozu da yeniden taktım. Bu arkadaki yap... Dur bir saniye, bir saniye, ne var ya, susun artık.
Keçiler.
Aynen öyle. Bunu biraz elden geçirmek için bir ustaya ihtiyacımız var.
Evet.
Çünkü yan tarafta bir eğrilik var. Ben onu çözemedim. Efendim. Efendim. Heh.
Bak çıkacaklar.
Çık, çıksınlar, çıksınlar. Efendim kuzular. Gel, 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 gel. Hadi gelin bakayım. Gel oğlum, gel oğlum. Hadi koş, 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 koş. Hadi bakalım. İşini. Efendim. Şimdi arkadaşlar bunların yemini vermeden önce şunu göstereyim. Hatırlıyor musunuz? Şu şeyimize, e, posta kuşlarımızın çıkış sistemini biraz daha revize edeceğiz. Bunu da kullanacağız. Gelip buraya bir yer yapmamız lazım. Telimizi de aldık. Bu telle sağını solunu Ali Talat Karaca genelde bu konuda bana bilgi veriyordu ama bu aralar fazla görüşemiyoruz. Bununla şu yan taraftaki pencere olan kısmı tamamen iptal edeceğiz. Buraya giriş çıkışlarını yapacağız. Budapeştlerimiz, canavarlarımız, acıktınız mı? Hemen onlara yemlerini vereceğiz ama ondan önce bir şey daha göstereyim. Efendim arkadaşlar, bizimkiler ortalığı yine dağıtmış. Bakın, yani keçi gerçekten baş, bakmak zormuş. Eskiden keçilerle ilgili bazı e, inanışlar vardı. Ağzının değdiği hiçbir şey doğru düzgün yetişmiyor diye. E, o çok kötü bir inanış. Çünkü onun yüzüne bizim Türkiye'de keçi e, yetiştiriciliği önemli derecede aşırı şekilde zarar gördü.
Evet.
Tabii o yüzden ne yaptılar? Ormanlar birbirine girince bu sefer tekrar ihtiyaç ihtiyaç dahilinde keçi beslemeye başladılar. Bak birbirlerine kafa gözü vurmaya başladılar.
Şimdi ne zaman kuşların
Kuşların yanındayız zaten. Şimdi bana sor, söylemişsiniz hocam hepsini bir araya koy diye. Kesinlikle öyle yapacağım. Yalnız e, kimdi ya? Bülent Kürtül müydü yoksa Aziz Akdağ mıydı? Şuralara bir yere aslında güzel bir yuvalık yapsak. Ya buraya, çatının altına tam buraya yapsak. Bir de yalıtsak böyle aşırı ısı olmasın diye. Dışarıda kendi kendilerine yavru e, bakabilirler mi? Ya buraya ya da arkadaşlar bak şöyle göstereyim. Ya bir sus oğlum. Ya da arkadaşlar bu kısma içeride kalsınlar güvenli olsun diye. Bu kısma bir kasa koysak olur mu? Ya da ya da ya da ya da e, diğer güvercinlerin içerisine koyun demişsiniz diğer arkadaşlarımız. Bu iç kısma koyacağız ama birazcık çekiniyorum. Hemen onlara biraz yem vereyim. Sonra devam edelim. Lan dur lan. Dur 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 dur. Dur dur lan dur. Bak şimdi keçisin keçi, gerçekten keçisin. Neyse arkadaşlar bu keçileri susturabilmek için güvercin yemlerinden lan çekil çekil çekil. Lan dur. Ah. Heh. Lan tamam lan çık git. E, döktünüz. Ya bak. Aa, şu şu kabı açın. Heh, yiyin bakalım ha. Arkadaşlar tavuk yeminden sonra bir de güvercin yemine başladılar. Bunları bayağı bir level atladı. Ben şimdi hemen bunları Budapeştlerin yanına götüreyim. Gel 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 çabuk gel. Hemen şurayı çık kapat. Hemen kapat. Heh, kapıyı sen tutabilir misin böyle? Çok güzel, aferin. Arkadaşlar hemen bizim kuşlarımızın yemi için gelelim. Evet. Hadi bakalım.
Buraya da doğru geliyorlar.
Kapat o kapı, kapı kapalı kalsın. Evet şimdi bu da kuşlarımız.
Birisi camda.
Hadi gelsin bakalım. Dostlar biraz önce gördünüz. Biraz çekingenler. Keçiler buraya gelmeden hemen dışarıya çıkayım. Ahmet Akif'i göndermek zorunda kaldım. Çünkü geç oldu. Hava gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel kuzular. Gel gel kuzularım. Hadi. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel kuzularım. Hadi.
Oo, oha. Arkadaşlar mideleri dolu aslında. Bakın yukarıdan gördüğünüzde onlar işin hırsını çıkardılar. Yani problem, yani işin şeyini çıkardılar. Ben onlara biraz daha vereyim. Ama bir daha vermem ha. Bak bir daha vermem. Tamam mı? Gel. Tamam yeter. Onlar fazlasıyla yiyorlar zaten. Sakın ha yanlış anlaşılmasın. Benim derdim şimdi bu tavukların, bakın burayı yırttıkları için tavukların son durumuna bakmak. İki horozumuz burada. İki tavuk adayımız burada. Azin tavuğu ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı? Arkadaşlar sıkıntı yok herhalde. Şuraya bir bakalım. Onlar nerede? Yok. Diğer aa, güvercinlerimiz orada mı diye bakayım da. Bakayım. Yok burada değil. Ondan sonra bugün proje yapacağız ayağını arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ha. Biz en iyisi arkadaşlar bu tavuklarla burayı bunlara mı tahsis etsek? Çünkü burayı çok seviyorlar. Bizim canavarlarımız da burada. İçinde yem var mı? Şöyle bakayım. Var. Fazlasıyla var. Benim kuzucuklarım. Sizi çok seviyorum. Size bir yer daha yapmak bugün de nasip olmadı. Çünkü çok fazla işimiz vardı. Onları yaptık arkadaşlar. Beni hoş görün. Gerçekten çok yoruldum. Bir de bizim İngiliz İbo'ya yardım etmeye gittik. Çünkü onun sulama işi vardı. Sulama işini birlikte yapmak istedik. Yardım etmek istedim ve yaklaşık yüz metre yakın büyük bir tabancayla yüz metre yakın su attı. Ben şimdi gittiğimde bir dahaki sefere öyle bir çekim daha yaparım oraya. Ve harika bir ortamdı. Mükemmel bir ortamdı. Ve git. O yüzden arkadaşlar video çekimine biraz geç kaldım. Kusuruma bakmayın. Sizi böyle bırakayım. Bugünü ayıralım. Şimdi bugünü burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Çok güzel planlarım ve projelerim var. Özellikle o ot motoruyla ilgili, ot parçalama motoru ile ilgili projemi de size gösterip onunla ilgili bir şeyler yapmayı dört gözle bekliyorum. Neyse arkadaşlar, keçiciklerimle birlikte size hoşça kalın demekle birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yani insanlar eller paraşüt yapan insanlar zaten maşallah yaşı. Geçen bir ara böyle amcanız kaç, kaç yaşında abi, seksen yaşında değil mi? Ne diyorlar?
Arkadaşlar
Biraz
.
Böyle şey oldu ama böyle bir şey böyle
Hadi Allah'a emanet olun.
Bak gideceksen bekle.